Merhaba Eko.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Vormicim, sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim ben.
Güzel. Kareköklü ifadelerle ilgili son videomuzu hazırlayacağız şimdi öğrencilerimize. Hoş geldiniz diyoruz onlara da. E, kareköklü ifadelerde bugün ondalık gösterimi göreceğiz ve ardından gerçek sayılar, kimler rasyonelmiş, kimler irrasyonelmiş bunları tanıyacağız hazırsanız.
Hazırız hocam.
Hadi başlayalım. Şimdi kareköklü ifadenin içerisinde eğer bir ondalıklı sayı görürse öğrencilerimiz. Mesela şöyle bir örnekle başlayalım. sıfır virgül on altı diye bir sayı. Yapacakları iş şu. Kesre çevirecekler. Çok net. Kesre çeviriyorum. Bu sıfır tam yüzde on altı, öyle değil mi? Yazdım ve her ikisini de tek tek de köke alabilirim. Komple bir kök içerisinde olarak da düşünebilirim. Kök on altı dört diye kurtulurken kök yüzde on diye kurtulabilir. Eğer şıklarda kesir hali varsa biraz sadeleştirip iki bölü beş diye yazılabilir veya ondalıklı olarak bu nedir? sıfır tam onda dörttür genellikle. Ondalıklı sorduklarında ondalıklı cevap isteyebiliyorlar. sıfır virgül dört denebilir. Peki başka bir örnek yapalım o zaman. Kökün içerisinde bu sefer de sıfır virgül sıfır iki yüz seksen dokuz olsun. Şimdi nasıl yazacağım ben bunu? Bak iki yüz seksen dokuzu yazdım. Sonra aşağıda kaç sıfırlı bir sayı yazmam gerekir? Virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfırlı. Yani bir, iki, üç, dört tane sayı var. dört tane de sıfırım olmalı. Bak on binmiş meğer. Zaten okurken de bunu sıfır tam on binde iki yüz seksen dokuz olarak okumalıymışız. Kökün içerisinden iki yüz seksen dokuz on yedi diye, kökün içerisinden on binde yüz olarak çıkarılabilir. Cevabımız da sıfır tam yüzde on yedi yani sıfır virgül on yedi olarak gösterilebilir. Şimdi sevgili öğrenciler, ya şöyle bir şeyle karşılaşırsak iki yüz elli altı sayısı tam kareydi ama bak virgülün yeri çok önemli. Burada bizim cevabımız nedir? iki yüz elli altı bölü ondur. Çünkü virgülden sonra tek basamak var. Buna dikkat etmeleri lazım. Kökün içerisi bak yirmi beş virgül altı idi. O yüzden üst taraf kurtulur ama alt taraf kurtulamaz. Burada da genellikle paydayı köklü ifadeden kurtarıyoruz. Yani eşleniği dediğimiz kendisinin aynısıyla çarpıyoruz. Ne oluyor? on altı kök on üst taraf, alt tarafta direkt kök on ile kök onun çarpımı on oluyor. Bunlar birazcık sadeleşebilip sekiz kök on bölü beş olarak yazılabilir ama bunu öğrencilerimiz genellikle iki yüz elli altı bölü yüz zannediyorlar ve öyle olduğunda da bunun on altı, bunun da on olarak çıkacağını, cevabın da bir virgül altı olacağını düşünüyorlar.
Bu ancak ve ancak işte bize köklü ifade iki virgül elli altı olarak verildiğinde olur. Ona dikkat etmelerini öğrencilerimize hatırlatmak istiyoruz ve gel şu rasyonel, irrasyonel neymiş onu konuşalım. Şimdi biz doğal sayıların ne olduğunu biliyor muyuz? Doğal sayılar N harfiyle gösterilir ve sıfırdan başlar, artı sonsuza doğru gider. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gider. Dolayısıyla buraya bak sıfırı, işte ikiyi, bin iki yüz elliyi yazabilirim. Fark etmez, yeter ki sıfırdan başlasın, ardından pozitif yöne doğru gitsin ve tam sayılar olsun, böyle virgüllü kesirli olmasın. Peki adı tam sayılar olan bir grup da var. O ne olacak? Tam sayılar Z ile gösterilir ve doğal sayıların hepsini kapsar. Bunlar zaten var. Onların yanı sıra ekstrası vardır tam sayıların. O da eksiler de konuya dahildir. Eksi on iki, eksi yirmi, eksi beş gibi sayılar da tam sayılara dahildir. Şimdi rasyonel sayılar kümesine geliyoruz. Rasyonel sayılar kümesinin de bu arkadaştan da fazlası var. Yani şöyle söyleyelim. Öncelikle rasyonel sayılar Q harfiyle gösterilir. Doğal sayıların içerisindeki tüm sayılar rasyonel. Tamam. Tam sayılar onlar da rasyoneldir. Rasyonelin ekstrası var. Tanımı şuydu. A bölü B şeklinde gösterebildiğimiz her şey. O zaman buraya kesirler yazılabilir. Bak şöyle. Eksi de olabilir. Kesirler yazılır. Ondalıklı sayılar yazılabilir. Ve devirli ondalıklı sayılar da gayet de yazılabilir. Yani aslında A bölü B şeklinde gösterebildiğimiz her şey rasyonel sayı grubuna girer. Peki ya kim girmez? Hemen geldik irrasyonel sayılara. Bak herhangi bir kesişimleri yok. I ile gösteriliyor. İrrasyonel sayılar sadece kökün dışına çıkamayanlar. Kök beş olabilir, kök yirmi olabilir ve pi. Ve pi benzeri şeyler. Yani pi nedir mesela? İşte üç virgül on dört on beş dokuz iki diye giden bir sayı. Asla bir düzene girmez. Devirli ondalıklı sayılar gibi böyle bir yerden sonra beş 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 ya da işte on iki on iki on iki diye devam etmesi söz konusu değildir. Böyle bir sayı varsa onu rasyonel grubuna atmalıyız. Ancak burada pi irrasyoneldir ve kökün dışına çıkamayanlar. Bak kök yirmi biraz düzenlenebilir. İşte dört ve beşin çarpımı dersin, iki kök beş olarak söyleyebilirsin. Ama yine de tam anlamıyla kurtulmaz. Bunlar da irrasyonel sayılardır ve herkesi bir araya topladığımızda buna da gerçek sayılar diyoruz. R ile gösteriyoruz. Öğrencilerimiz unutmasınlar. R deyince rasyonel sayı zannetmesinler. Gerçek sayılar, reel sayılar R ile gösterilir. Q rasyonel sayıların simgesidir. Şöyle bir hatırlatma yaparak bitiriyoruz bunu da. Mesela kök dört sayısının yeri asla burası falan değildir. Öğrencilerimiz değerini düşünmeli. Kök dört ikidir ve yeri ta burasıdır bak. Burada gösterilmelidir. Evet Eko, ne düşünüyorsun rasyonel ve irrasyonel sayılar hakkında?
Hocam Gayet güzel düşünüyorum.
Gayet güzel şeyler düşünüyorsun. Vormi, sen bu ayrımı biliyor muydun?
Biliyordum hocam ama pekiştirmiş oldum ben de.
Evet. Evet, güzel bir tekrar oldu diyorsun. Çok güzel. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde ondalıklı sayıları karekök dışarısına çıkartmak veya içerisine dahil etmeyi, ardından da rasyonel nedir, irrasyonel nedir, doğal sayılar, tam sayılar ve en önemlisi gerçek sayılar, hepsinin birleşimi, bunları ayırt etmeyi öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve matematikle kalın. Hoşça kalın.